edeceğim bekliyorum. Neyi bekliyorsun? Tövbeyi geciktirmek de günahtır. Ölümün ne zaman geleceği belli değil. O yüzden tövbe geciktirmez. Ben diyor işte zina yaptım. he bekliyorum. Neyi bekliyorsun? Davetin bekliyorsun tövbe etmek için. Özel bir randevu mu alacaksın? Neyi bekliyorsun? Hocam bir arkadaş var iki gün önce içki içmiş. Yarın cumaya gidebilir miyim? Dedim gidecek tabii ya ne demek gidecek? Ama içki içince 40 gün vücuttan çıkmıyormuş. Doğru çıkmıyor. Çıkmaması ayrı bir şey. O pisliğin vücutta kalması ayrı bir şey. Ama cuma namazına gitmemek ayrı bir şey. Akşam işte sabah yine namaza kalkacak ya. Ne demek? Namazın kılmaması ayrı günah, içki içmek ayrı günah. Bir maçta 2-0 yenilmek var, bir de 1-0 yenilmek var. Doğru mu? Ne kadar az gol yersen o kadar iyi. Müslümanlar günah işleyebiliriz, yanlışa düşeriz. Biz insanız, beşeriz, şaşarız. Ama Allah diyor ki benden bağışlanma dileyin. Af dileyin, bir de ısrar etmeyin sürekli aynı günah üzerinde. وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا Benim cennetlik kullarım bile bile günahta ısrar etmezler ya. Sürekli aynı günah, sürekli aynı Günah düşmezler. Düştün kalktın temizle şunu devam et ya. Kalkacaksın.